Hepinize dostlar, hepinize yeni bir günden merhaba. Bugün kütüphane kafeye gidiyorum. Bugün farklı bir mekana gidiyoruz. <laughs> Az önce kuzenimi dershaneye bıraktım. Şimdi de otobüs durağı arayarak otobüs durağına gidiyorum. Yani otobüs durağı nerede var şu an bilmiyorum. Bugün kombinim şöyle. Ben çok beğendim. Çok çıtı pıtı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bugün günlerden bu arada çarşamba. Ve uzun zamandır vlog çekmiyordum, dedim çekeyim atayım bari. Öyle. Umarım hoşunuza gider. Görüşürüz.
We got spirit, how about you? What, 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 what?
Dostlar, tekrardan selam. Artık çıkış yaptım kütüphaneden ve birazcık mağazalara gezeceğim, dolaşacağım. Yaklaşık 5,5 saat çalıştım. Neyse, burada çok insan var. Utanıyorum birazcık konuşmaya da sonra konuşacağım. Evet dostlar, tekrardan selam. Ben şimdi AVM'den de çıktım. Artık eve doğru gitmek için otobüs durağına yine gidiyorum. Ben de hep konuşma videosu başlattığımda otobüs durağına giderken başlatmış oluyorum. Neyse. Evet dostlar, bekliyoruz. İki tane otobüs geçti ama hiçbiri de benim evime götüren otobüsler değildi. Peki benim otobüs kartımla uyumum şaka mıdır? İki defa video çekerken önümden insan geçti ve rezil oldum.
Rezil olduk baba!
Utanç vericiydi. Böyle bir geçtiler hatta. Yapacak bir şey yok. Neyse, alışsınlar artık insanlar. Yani bu çağda herkes video çekiyor. Herkes her şeyi çekiyor. O yüzden ben kendimi çekip günün analizini yapıyormuşum. Çok mu yani? Bence hiç de değil.